Şimdi iskonto bir satıcı davranışıdır. Ama alıcılar iskontoyu severler. Niye para harcarız? Tatmin olmak için. Hiç tatmin olamayacağınız bir mala bir para ödemek ister misiniz?
İstemem.
Ödersiniz. Neden mi? Sosyal medya sizi zorlar. <laughs> Ya o ayakkabıdan almadım. Ha almadım ben falan.
Ve dolarda tarihi rekor, günlerdir ateşe yükselen dolar bu sabah tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü.
Dolarda, dövizde, piyasalarda durum neymiş? Dolar da zaten epey kendi havasında. Dolar da zaten epey kendi havasında.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bu hafta diyorum ki iskonto mu konuşsak?
Konuşalım.
<laughs> İskonto gördüğümüzde bazen cezboluyoruz, bazen de kuşkuya da düşebiliyoruz yani.
Konuşalım. Hmm. Şimdi iskonto birkaç sebepten dolayı yapılır. Bir intiba yaratmak için yapılır. İkincisi de gerçekten yapılır. Gerçekten yapılmasının sebebi şudur. Birinci elden alışverişe gelenlere heyecan yaratmak. İkinci eldekilere de bak birinci elde ne kadar çok adam geldi. Sen enayilik ettin. İskontolu alman lazımdı. Sen onu şimdi gerçek fiyatından alacaksın diye. Şimdi bunu tabii iktisat teorisinde birçok durumu var. İşte haddinden fazla yüksek fiyattan satmanın sebebi var. Haddinden daha düşük fiyattan satmanın sebebi var vesaire diye. Aslında bir satıcı davranışıdır. Ama alıcılar iskontoyu severler. O yüzden halka arzlarda genellikle işte borsada, hisse senetlerinde gerçek fiyatına bakarlar. İşte defter değeri nedir? İşte piyasa değeri olarak ne çıkacak? Acaba defter değeri ve piyasa değeri arasındaki bir yerden ben bunu alabilir miyim diye. O yüzden herkes birinci elden malı almak için hazır beklerler. Çok ilginç bir şey oldu. Türkiye'de biliyorsun ikinci el arabalar öyle bir uçtu ki birinci el araba olmadığı için mesela orada iskonto imkanı kalmadı. Şimdi devlet de bazen hani iskontolu satış yaparak heyecanlandırabiliyor ondan sonra. Fakat genellikle tarımda böyle olmaz. Şimdi tarımda mesela iskontolu bir satış olamaz. Tarımda görüyorsun fiyatları yukarı doğru gidiyor. Mesela Dünya Gıda Fiyatları Endeksi yüz altıdan yüz yirmi beşe geldi on yılda. Şimdi sıkı dur. Bizimki iki yüz kırk yediden altı yüz doksan yediye çıktı yani.
Oo.
O yüzden şöyle bir şey var. Tek alıcısı ve tek satıcısı olan. Yani biz buna zincirleme monopol diyoruz. Veya oligopol olan piyasalarda genellikle iskonto pek olmaz. Çünkü satıcılar çok hakimdir piyasaya. Elimi öperseniz ben size malı satarım der. Yani iskonto olabilecek piyasalar var. İskontosu hiç olmayacak olan piyasalar var. Genellikle çok sayıda satıcının olduğu ve çok sayıda alıcının olduğu yerlerde iskonto çok önemlidir. Biliyorsun tam rekabet piyasasında firma dengesinde kısa dönemde hep fiyatlar birbirine yakındır.
Evet.
Herkes birbirine rekabet eder. Fakat birisi sonunda ne yapar? Oyunu bozar ve iskontolu bir satış yapmaya kalkar. Halbuki İskontolu satış yaptığın zaman da talebin sana koşa koşa geleceğine dair bir garanti de yok. Onu da sana söyleyeyim yani. Hani herkes hani ben yaptım on liralık malı sekize satıyorum dediği zaman kuşku da uyandırabilirsin. Allah Allah yani. <laughs> Acaba bir sıkıntı mı var malın içinde falan diye. Yani böylece bir giriş yapayım dedim ben de.
Çok güzeldi. Bu tabii klasik ekonomiye daha yakın.
Tabii.
Ama şimdi davranışsal ekonomiyle sanki bunlar birazcık yerinden oynadı. İskonto sanki artık psikolojik bazı yerlerimize bası yapıyor ve bizim daha çok yatırım yaparken, satın alırken kazandığımız imajını bize veriyor. Bir yandan da davranışsal ekonomide bazıları da iskonto yapılan malları almak istemiyorlar. Daha pahalı olanı almak istiyor. Klasik iktisatın biraz dışına çıkıyor gibi bu süreç. Ne dersiniz hocam?
Aslında şöyle bir şey, insan davranışları dediğin zaman daha çok mikro iktisadın e, konusuna geliyor. Mesela çok önemli bir test vardır. İşte çöldesiniz, çok susuz kalmışsınız. Size bir bardak su veriyorlar. O ilk bardak suyun tatmini çok büyük. Tatmini büyük olduğu için değeri de çok büyük. İkinci bardağı veriyorlar. Okey, onu da içiyorsunuz. Üçüncü bardak abi tamam işte doydu. Dördüncü bardağı dayadığında kusacak gibi oluyorsun. Onun hiçbir değeri kalmıyor. Şimdi bu teori o kadar gerçektir ki. Azalan verim bu biliyorsun. Ondan sonra azalan fayda. Hep üreticiler için de geçerlidir, tüketiciler için geçerli. Ne oluyor sonunda? Siz bundan sonra satın alacağınız aynı mala daha az para vermek istiyorsunuz. Niye para harcarız? Tatmin olmak için. Şimdi buradan hareketle hiç tatmin olamayacağınız bir mala bir para ödemek ister misiniz?
İstemem.
Ödersiniz. Neden biliyor musun? Sosyal medya sizi zorlar. <laughs> Ya o ayakkabıdan almadım, ha almadım ben falan. Anlatabildim mi? Böyle heyecanlanıyorsun. Halbuki her sattığınız ya da her aldığınız malın size bir kar veya tatmin veriyor olması lazım. Tatmin olmazsa ortada o zaman haybeye paranızı harcıyorsunuz. Paranıza hükmünüz geçmiyor demektir. Şimdi işletmeler bunu iyi bilirler. O yüzden derler ki işte şunu alana yanında bir tarak bedava. Bir iskonto havası uyandırmak isterler. Hamburgerciye giderseniz işte bir de yanına diyor tavuk kanadı alırsan onu diyor hani yarı fiyatına sana veriyorum diyor.
Menüye dönüştürüyor.
Çünkü insanlar tükettikçe tatmin azalır. Tatmin azaldıkça insanlar iskonto ister.
Hmm, güzel.
Sadece ve sadece yani marka değerini yüz yılla kanıtlamış çok büyük şirketler mal ve hizmetlerini satarken iskonto hiç uygulamazlar. Mesela çok büyük markalar vardır. Girersin yok iskonto. Adam der ki fiyat bu, canın istiyorsa der. Çok ilginçtir. Yani iskonto yapmamayı marka gücü olarak bunu gösterir. Ve şöyle bir şey, öyle bir markadır ki lüks, ondan zaten sayısız tane alsan hep tatmin oluyorsun. <laughs> Tatmin hiç bitmiyor. O biraz tabii delilik sınıfına giriyor. Aynı şey Ee, nasıl diyeyim, ayakkabı için de geçerli. Her renginden alanlar var mesela, delirip böyle. Şimdi bunu firmalar çok iyi tetkik eder. Tüketici davranışlarına çok iyi bakarlar. Ekstradan bir şey satmak için iskontonun gerekli olduğu fiyat seviyesi bellidir. Markanın seviyesi de bellidir. Oralara baktığınız zaman mesela bazı restoranlar durup dururken sürekli gelen müşterilere hadi sana yüzde on indirim yaptım der. Bunu iyiliğinden yapmaz. Çünkü çok iyi bilir ki restoranı dolduran müşterilerin yüzde seksen beşi eski müşteridir. Ve eski müşteriyi yüzde on daha fazla tatmin ettiğinizde ciroyu iki katına çıkarabiliyorsunuz. Mesela çok ilginç bir şey.
Güzel.
Yani bunun çok ciddi testleri var. Belki bu seneden seneye bunun oranı değişir. Mesela herhangi bir restoranda oturduğunuzda bakarsınız ki ya ben bunları tanıyorum bir yerde. E tabii tanıyorsun çünkü hep seninle beraber hani gelen, oturan müşteriler bunlar. Bir kere çok iyi hatırlıyorum. Sürekli gittiğim bir restoranda çok problemli bir müşteri vardı. Her şeye kızıyor. Bir baktım garsonlar pervane olmaya başlamış etrafında. Ben hemen sahibini çağırdım. Dedim ki arkadaş bak biz yıllardır buraya geliyoruz. Hiç böyle hizmet görmedik. Eğer siz bu adama yüz verirseniz herkes böyle yapmaya başlar. Ben de arıza çıkarayım o zaman dedi. Ben hesabını ödüyorum adamın, gitsin dedim. Ve hesabını ödedim. İyi günler dediler, yolladılar. <laughs> Niye? Çünkü yüzde seksen beş eski müşterinin olduğu yerde ilk defa gelmiş bir müşteriye çok daha iyi hizmet sunarsanız herkes bu sefer der ki ben de arızalı müşteri olayım diye.
Demek ki iskontodan birkaç tane çeşit var. Bir tanesi hali hazırdaki müşteriyi hissiyat olarak daha yukarıda ve kıymetli göstermek.
Çok iyi, doğru.
İkincisi bir kanca olarak kendisinin henüz müşterisi olmamış birisini daha uygun bir fiyatla eline çekmeye çalışmak.
Tabii. Tabii.
Üçüncü de iskonto yapmayarak bu ürün, aldığınız bu ürün hiçbir zaman fiyatı geri gelmeyecek bir üründür ve daima bu ileri gidecektir.
Yüzde yüz.
Siz buna gözü kapalı yatırım yapabilirsiniz çünkü bu sonsuza kadar ileri gidecektir. Resim piyasasında oluyor hocam bu.
Olur.
E, ressamlar, özellikle belli bir seviyenin üzerine çıkmış ressamlar ya da heykeltıraşlar resimlerinin fiyat kaybetmeye başladığını görürlerse kendi resimlerini kendileri satın alıyorlar.
Hı hı.
Böylece o fiyat geriye gelmemesi için bir refleks gösteriyorlar.
Normalde borsada da var. Hisse eğer fiyatı düşerse hissenin gerçek sahibi olan şirketin satın alma opsiyonları oluyor. Yani bunlar sermaye piyasası mevzuatının içerisinde var. İstemiyorum ben diyor düşmesini diyor. Çünkü ikinci el fiyatı aynı zamanda piyasa fiyatıdır. Bazen birinci el fiyatı piyasa fiyatı olmuyor. O birinci elden birisi almış oluyor. Şimdi aynı hadisede bu N F T dediğimiz olayı da anlatayım ben size.
Tabii.
İskonto nedir? Hani orijinal ve kopyası. Şimdi neden kopyalarda iskonto var?
Harika olur.
Şimdi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi dekanlığı yaparken bir heykeltıraş hocamızın çok meşhur, ismini vermeyeyim, bir heykelini beğen, bir Kibele heykeli ve çok güzeldi. Hocam ben bunu satın almak istiyorum dedi. Peki dedi. Fakat heykel gelmiyor bir türlü. Sergi bitti, heykel ortada yok. <laughs> Meğerse daha kıdemli bir hocamız bana da aynısından yapacaksın demiş.
Allah Allah. İyi peki. Tabii hoca titreye titreye bana bunu anlatıyor. İlk defa başıma geliyor böyle bir şey dedim, heyecanlanma. İmzalı orijinali bana ver. Arkadaşı da aynısından yap. İmza atma dedim.
Hmm.
Bu kadar basit. Şimdi demek ki orijinal şeyler iskonto gerektirmez.
Hmm.
Kopyaları iskontolanabilir. Buradan hareketle bir restoran içerisinde sınırlı sayıda masa vardır.
Hı hı.
Sınırlı sayıda masanın olduğu yerde yeni bir müşteriye iskonto yapmanın bir manası yok. O zaman kendine güvenmiyorsun demektir. Ama eski müşteriyi iskonto yaparak tutundurabilirsin. Kocaman bir stat. Şampiyonlar Ligi finali oynanıyor. yüz bin kişi de olsa o yüz bin kişi dolacak. Bilet de iskonto yapmanın manası var mı? <laughs> Yok. Ama şöyle yapabilirsiniz. Önceden, aylar önceden almak isteyenlere bir güzellik yapabilirsiniz. Dersiniz ki early bird derler. Yani erkenci kuşlar buyurun falan filan diye. Ama baktığınızda fiyatlar hep yukarı doğru gider. Bir şeyin arzı sınırlıysa onda iskonto yapmak aslında çok mantıklı bir davranış değildir. Çünkü tekel konumundasınız.
Bu da ilginç.
Tabii tekel konumunda iskonto ciroyu düşürür. Beklenen ciroyu. Ama perakende sektöründe çok sayıda alıcı, çok sayıda satıcı ve sonsuz sayıda da birim varsa iskonto yapmak mecburiyetinde kalabilirsiniz taktik gereği.
Şöyle bir şey söylediniz hocam. Sınırlı sayıdaki bir üründe iskonto yapmak mantıklı değil. Benim aklıma direkt Bitcoin geldi.
Hı hı.
Şimdi Bitcoin de sınırlı fakat onun sınırlılığı bizim ihtiyaç duyup duymadığımız henüz belli olmayan bir ürüne doğru.
Doğru.
Bazen demek ki bir ürünün varlığı ya da yokluğu sadece bir yazılım olarak varsa, dolayısıyla var mı yok mu tam aslında bilemiyoruz bile.
Doğru.
Ortak mutabakat sayesinde o var.
Hı hı.
Buna rağmen sınırlı olduğu için fiyatının yükseldiğini mi görüyoruz?
Şimdi şöyle diyeyim size. Sınırlı sayıda olmasına çok artık Bitcoin'in kendi kendine yarattığı moda da biraz onu götürüyor. Hatta geri getiriyor. Yani sınırlı sayıda olması başlangıç için önemli bir fikir. Diyorlar ki arkadaşlar sınırlı sayıda kapanın ondan sonra elinde kalıyor falan gibilerden böyle.
Elimde.
Ama baktığımız zaman işte Elon Musk gibi adamların işin içine girmesi, farklı yerlerde mevzuat çalışmaları olduğuna dair bilgilerin gelmesi, eskiden kripto paraları reddeden ülkelerin ya dur buna biz bir bakalım, bu yarışın biz dışında kalmayalım demesi şöyle yarı fiyatını çökmüş olan kripto paraları tekrar bugün canlandırmış durumda. Ama sınırlı sayıda olması başlangıç için çok önemli bir bilgi. Yani iyi bir restoranda on iki masa var. Siz o günün on iki şanslı kişisinden biri olmak istiyorsunuz. Çünkü rezervasyonu siz yapıyorsunuz. Onlar diyorlar ki efendim bekleme listesindesiniz. Konfirmasyonlara göre siz cevap vereceğiz diyorlar. E iskonto isteyemezsiniz. Hani hem zaten zar zor yer buluyorsunuz hem de üstüne bana biraz indirim yapar mısınız diye. Ancak Bazı kredi kartı anlaşmaları var bu restoranların veya tesislerin. O kredi kartları size indirim yapıyor. O zaman da ne oluyor? İndirimi ben yapmıyorum diyor. Kredi kartı yapıyor. Beni ilgilendirmez o tarafı diyor. Restoran ya da tesis.
Güzel. Marka değerini koruyor.
Dolayısıyla sürekli olarak o kredi kartına sahip olan kişiler eğer kaç sayıdaysa o restoranlardan çıkmamacasına oraya geliyorlar. İşte bazı aplikasyonlar var. Bir indirim yapıyor. Kredi kartı üstüne bir daha indirim yapıyor. Tabii pandemiyle beraber bu adetler çoğaldı. Diyor ki mesela benim restoranıma gelme. Ben restoranı senin ayağına getireyim. Dolayısıyla garson da hizmet yapmasın sana. Aşçı sadece çalışsın. Biz bunu bu motosiklete gönderelim. Sana getirelim. Sana da yüzde on beş indirim yapalım diyor. Bak bu da enteresan bir şey. Yani bir anda aslında on iki on üç masalık bir restoran yüz, yüz elli, iki yüz masaya çıkabiliyor. Ama ne yapıyor? Restoranı ayağınıza getiriyor. Ve diyor ki bana masraf yaptırmadın, tuvaletimi kullanmadın, tamam mı? Bardağımı kirletmedin, kendi çanağını tabağını kullanacaksın. O yüzden sana kafadan yüzde on beş indirim yaptım diyor. Mesela bu da güzel. Ne oluyor? Sınırlı sayıda bir hizmet, sınırsız sayıda hizmete dönüştüğünde tercih edilmek için bu sefer müessese iskontoyu teklif ediyor.
Çok güzel. Demin demiştiniz ki zaten orijinal olan da iskontoya gereksinim olmaz, kopyalarda olur. Restoran kendisini sanal bir şekilde kopyalıyor ve sanki çok fazla masası varmış gibi iskonto geliyor arkasında.
Tabii. Aynen öyle. Aynen öyle. Kesinlikle.
Peki insan ilişkilerine bunu nasıl yatırabiliriz? Şundan soruyorum bunu da. Biraz önce dediniz ki tekelseniz o konuda ya da arz sınırlıysa iskonto olmaz. İnsanlar aşık oldukları insanları tekellerine girdiklerinden, o biricik olduğundan ona karşı pek kendilerinden uzlaşı adına ödün vermekten kaçınmazlar.
Hmm.
Yani kendilerinden iskonto yaparlar. Bazı durumlarda da hiç iskonto yapılmaz. Karşı tarafa doğrudan sinirlenilir, kızılır, hoyratça bağırılır.
Ne kadar enteresan bir şey. Doğru.
Ne diyorsunuz, bu insan ilişkilerindeki ile ekonomi çok birbirine benziyor mu?
Arabayla buraya gelirken bir şarkı dinledim. Şarkının ismi Georgie Porgy. Toto ilk önce söylemişti. Çok önemli bir grup. Sonra Eric Benet onu söyledi. Çok iyi bir şarkı. Diyor ki keşke en başından sana ne kadar ihtiyacım olduğunu söylemeseydim. <laughs> Sadece en başından keşke diyor gözümdeki tek kadın olduğunu söylemeseydim. Şimdi diyor ben ki diyor bütün kadınların etrafımda dolanırken diyor sadece seni gören kişi şimdi diyor kendimi yerlerde hissediyorum gibilerden bir yorum. Tam sözler böyle değil ama anladım diyor.
Ruhu bu.
Keşke söylemeseydim diyor. Keşke. Şimdi iskontoya çıkardınız mı kendinizi? Alıcıyı güçlendiriyorsunuz. Satıcı zayıfladı mı? Alıcının güçlendiği zaman gelmiştir. Ne kadar ne kadar kendinizin değerini düşürürseniz aşktan Akkor hale gelmiş bir yüreğiniz olsa bile o zaman karşı taraf bunu bedava almış gibi davranıyor.
Üstelik marka değeri de düşüyor.
Dolayısıyla burada nefsi çok iyi dengelemek lazım. Nefs sadece şu değil, bir zevk ve bir hoşluk karşısında dayanamayıp onlara balıklama dalmak değil sadece. Veya şöyle diyeyim, bir yenilgi karşısında karşı tarafı tebrik etmeyi başarmak da sadece değil. Bu nefis terbiyesi sadece bolluk, ihtiras, üzüntü, zafer vesaire bunlarda kendinizi kontrol etmek değil. Mesela maçı kazanmışsınız, karşı tarafa dönüp oh falan. Mesela onu yapmamak bir nefis terbiyesidir. Çok zevkli bir şey size sunulur ama sonu felaket olacaktır. Bunu yapmamak da nefis terbiyesi. Ama hayat bundan ibaret değil. Hayat masum bir şekilde yana yana sevdiğiniz zaman da karşı tarafa kendinizi çok ucuz bir değerden sunmamak, hatta fazla sunuş yaparak karşı tarafı da boğmamak için kendinizi terbiye etmektir. Yoksa sevdada bir sıkıntı yok. on birinci yüzyılda Keykavus demiş ki sevda öyle menem bir şey ki uzaktayken hasretten, yanındayken de hasretin ihtimalinden yanarsın demiş. O yüzden çok zor görevlerde, kritik görevlerde bulunan kişilerin aşık olması tabii ki mümkün. Ha aşktan kaçamazsınız. İlişkiden kaçabilirsiniz ama.
Güzel.
Yani aşktan kaçmak mümkün değil. O yüzden bazen böyle insanların arasındaki ilişkileri bana anlatılanları dinliyor. Diyor ki bana niye böyle davranıyor diyor. E dedim iskonto yapmışsın kendine. Daha peşin, yani peşinen iskonto yapmışsın. Halbuki sen değerlisin. E beni çok değersiz hissettiriyor. Kabahatlisi sensin diyor. Çünkü senin normal değerin onsa sen yedi gibi lanse ediyorsun. Tersi de oluyor. Rahmetli annem şey derdi. Sütçü beygirine yarış atı muamelesi yapma derdi. İskontoyu bazen ölçüsünü kaçırıyorsunuz. Kendinizin değerini düşürürken karşınızdakinin değerini çok yukarı koyuyorsunuz. O zaman ne oluyor? Görünür değer farkı çok artıyor. Halbuki gerçekte böyle bir şey değil. Siz belki çok daha değerlisiniz. Yaptığınız iyiliklerle, kendinizi verme tarzınızla, meşakkate katlanma gücünüzle. Ama karşı taraf bunu anlamıyor. Biraz da kabahati kendimizde yapalım. Yani karşı taraf peşinen aslında kendi değerinde malı satın almaya hazırken ona iskonto yapmanın ne alemi var mesela?
Bir sorum daha var peki.
Tabii.
Bazen de zarafet iskonto gibi algılanıyor.
Hı.
Nezaket ve zarafet. Hı. Bu konuda nasıl insan kendisini doğru konumlayabilir?
Bence bir malı satışa çıkarırken onu piyasasında satmak lazım.
Şimdi alıcısı olmayan bir malı bir yerde satmaya çalışırken bence onu anca iskonto yapmak mecburiyetinde kalırsınız. Nezaketin, zerafetin, rasyonelliğin, ahlakın, vefanın anlaşılmadığı bir yerde sizin ne işiniz var diye insan sormak istiyor. Mesela bir çocuk geldi bana dedi ki hocam ben çok çalışıyorum acaba görülüyor mu dedi. Dedim oğlum kaç yaşındasın? Dedi ki yirmi yedi. Spor yapıyor musun? Yapıyorum. Yabancı dilin var mı? İki tane. Ondan sonra çalışkan mısın? Evelallah. Peki dedim ki biz zalimsek bizle niye çalışıyorsunuz? Ama alimsek paçamıza yapış. Dolayısıyla hiç kimse bir başkasının kaderini belirleyemez. Kaderi ancak yüce evren, yüce yaradan belirler. Siz karşınızdakine kendi kaderinizi belirleyecek fırsatı verirseniz doğrudan iskonto yapmış olursunuz.
Hmm, önemli bu da.
Dolayısıyla ben birçok arkadaşıma derim ki hiç kimse senin kaderini belirleyecek seviyede olmamalı. Yoksa amir üstad ilişkisi ayrı. Üstünüz eğer düzgün insansa zaten talimatlar çerçevesinde sizi yönetiyor.
Bazen de iskontoyu abartanlar, kendilerini yerlere düşürüp karşısındakini göklere çıkaranlar ki buna toplumda yandaş ya da dal kavuk diyoruz.
Dal kavuk diyoruz.
Bunların da bazen çok iyi mevkilere gelebildiklerini görüyoruz. Bunların yaptığı iskonto nasıl oluyor da isabetli bir yere denk geliyor? Tabii bununla beraber isabetliyi tırnak içinde kullanmak isterim.
Çünkü malı doğru piyasada satıyorlar da ondan. Şimdi dediğim gibi her sattığınız ürünün bir alıcısı olmalı. Türkiye Futbol Federasyonu Genel Sekreterliğini yaparken her genel kurulun sonunda bir dilek öneriler faslı olur. Eski başkanlar söz alır. Lafı uzatıldığı zaman, laf çok uzadığı zaman başlar alkış, yani sus derler. Bir büyüğüm bana döndü dedi ki Emre'cim dedi ekonomiden anlatayım. Dedi ki talep görmeyen bir malı arz etmeye uğraşmayacaksın dedi bana. Şimdi dolayısıyla karşı taraf akıl almak istemiyor. Sadece kendisini övülmesini istiyorsa bu kişiler çok iyi bilir bunu. Dolayısıyla hangi malı, nerede, hangi piyasada en uygun fiyata satılabileceğini çok iyi bilen insanlardır. İyi insanlar mıdır? Hayır. Ama doğru işi yapıyorlar kendileri için. Dolayısıyla bir malın alıcısı olmayan bir piyasada satılması kadar enayice bir iş yok. İskonto yapar durursunuz.
O zaman şöyle diyebiliriz. Çevresi dal kavuklarla dolu olanlar ucuzcu kişiler.
Tabii bir matematik üstadının bir komedyenle birleşip ortaya çıkardığı sözü söyleyeyim. Birinci sınıf insan birinci sınıf insanla çalışır. İkinci sınıf insan üçüncü sınıf insanla, üçüncü sınıf insan beşinci sınıf insanla çalışır. Bu çok nettir yani bu hiçbir zaman değişmez. Ve eksponansiyel olarak da maalesef bu kalitesizlik artar.
Sizce toplumsal olarak en çok iskonto yapmamız gereken yerler nereler?
Bence duyarsızlığımızdan iskonto yapmamız gerekir. Fernando Pessoa'nın kitabında belirttiği gibi adam diyor duyarsızdı çünkü çok acı çekenler sonunda duyarsız olur diyor. Biz çok çok acı çektik ama bu kadar duyarsız olmayalım. Bence duyarsızlıktan biraz iskonto yapalım.
Ağzınıza sağlık hocam. Bir dahaki programa görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.